Tıkırtı. Yeni bok yetiştirdin mi? Çocuklar erik topluyor. Afiyet olsun. Boklar orada. Bütün gün neden zarar görmüyorlar? Orada. Afiyet olsun. Onlar neden zarar görmüyor? Çünkü olsa olsa yarım saat oradalar. Biz bütün gece yiyoruz gazını. Evet, burnunu uzattı anında sokak köpekleri. <laughs> Tesadüfen hiç şaşmaz tesadüf. Nereye gidiyoruz? Parka gireceğiz be. Adresi biliyoruz. <laughs> Onu da ben mi be Yusuf? Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Yusuf Bey be. Ne oldu, çıkmadı mı? O parka buraya geliyorlar. Buraya. Buraya gelecekler. Başka yeri yok. İşedi. Oraya işedi. Pişt, kaybol lan. Hadi. Yürü. Balkona burnumu uzatır uzatmaz telepatik gibi yüzlerce videomda olduğu gibi sokak köpekleri. Tesadüfen. Telepatik gibi. Aha.
Ömer Faruk kaçta gelir? Bilginiz var mı?
Ve buraya gelip işeyecek. <laughs> Erikler olmuş çocuklar, toplayın hepsini. Birbirinizi tanıyorsunuz. Besbelli.
Komşular ya.
Komşular değil mi? Hiç görmedim daha önce de.
Yok, misafirliğe gelmiş.
Aha.
Toplarız ya, sana da toplarız.
Topla. Topla da iyice yıka. Şu boklardan, parazitler onlardan.
Ya hakikaten çocuklar onları iyi yıkayın ha, tamam mı evde?
İngilizcesi pu oluyor, pu. Orhons pu. Çıktı mı çıkmadı mı bilmiyorum be. Burnumu uzatır uzatmaz. Parka girer rolü yaptılar, sonra geldi buraya. Yüzlerce videomda aynısı, telepatik gibi. Evet. Başka boklar var mı? Başka bok var mı? Geldi mi yeni boklar? Çok sinirli oldum. Sakın su atma. Sinirsiz adam. Taş, odun falan. Ağzına vereceğim, kemiklerini kıracağım falan deme. Sinirsiz adam.
Tamam, bir şey yok Yusuf.
Sakin adam. <laughs> Bir Orhan Seyfi Orhon dergisi daha çıkar. Sinirli adam diye. Utanmaz adamdan sonra.
Dediği gibi bak şey, iyi yıkayın yıkayın.
Taksiciyim, korna düt düt. <laughs> Dışarı çıkardı çocuk telefonla. <coughs> Köpekler orada oraya kuruldular be. Göreceğim yere kuruldu ikisi de. Bu çaya çıktı. <laughs> Anında yeni bir tasmalı kısa kollu turnike arabasında bekliyordu. <laughs> Parka sokacaktır. Var mı bahse giren? En azından karşıma dikilecek. Kaçmaz. Kaç gündür böyle merkeze kadar iniyorum be yürüyerek. Ee, en çok bir hayvan gezdiren, buraya bir balkona çıkayım anında ve balkonda. Yetiştiriyoruz be. Yeni askerler yetiştiriyoruz. Seçimi kim kazandı? Biz kazandık. Hiç fark etmiyor hangi taraf. Onlar kazandı. Besbelli. Kimin memleketinden kimi? Horasan'dan geldik. Selçuklulardan önce. <laughs> Bir tane daha köpekli vay anasını be. Bir tane daha hazır be. Masumca gezdiriyor bunlar hayvansever. Sen hayvansever düşmanı. Alo savcı hakim. Hala devam ediyor. Polis bey. <laughs> O da oraya ve oo, bu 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 kavga ettirmek için getirdik. Böyle her hareket edene saldıran şeyler. Tesadüfen geldik, birbirlerine havladıklarını bilmiyorduk. Ee, çok sevgi dolu hayvanlar. Ne oldu? Gösteri bitti mi? <laughs> Doydular. Bu bu. Bu bu bu. İki yudum aldım. Gece sabaha kadar havlayan hayvanlar tekrar sahnede. Seslerinden tanıyoruz. Birbirlerine havlıyor, saldırıyor, rolü kesiyoruz. Bu balkona burnunu uzattı.
Hop, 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 hop. Burası benimdir benim. Bir daha onu dediğinde hop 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 demen yeterli Akbaba. Yani tesadüfen çıkıyorum. Hanım söylediği için değil, birileri geldi erik topluyor diye. Çünkü plan oydu. Birileri geldi erik topluyor, hanım söyleyecek. Yusuf da karşı çıkacak ha. Gençleri sevmiyor. Hayvanları sevmiyor, gençleri sevmiyor. Dahası yok mu lan kar orgonali? Yedişer oluyormuş hep. Artık böyle çıkmak zorundayız ara sıra. Çünkü odamda bastırıyorlar ben. Panjurum kapalı, bakmıyorum dışarı. Sürekli oradalar. Apartmanın karşısında, kanalların üstünde. Kesinlikle. Ayağımda hissettiğim parazitlerden belli. Sokak köpeği daha getiriyoruz. <laughs> Oo, kavgayı başlatacağız. Yok, bunlar sevişecek. Erkek erkeğe sevişecek bunlar. O bu bu. O tiyatroya bak. Akbaba tiyatrosu. Paspas dergisi tiyatrosu. Bırak biraz çay içeyim lan. Bok deccali. Sineklerin efendisi. Geldi, yakaladı onu. <laughs> Evet be. Şeytanın bir olayı. Orada iş yap. Telepatik. Ben hiç dışarı çıkmıyorum ki nasıl bu şeyleri yönetebilirim? <laughs> Ee, kedim şiiri gibi önceden yazılmış. Sadece çıkmam bekleniyor. Bunun cevabı bu. Bunlar sokak köpekleri falan değildir. Kesinlikle.
Beklentine bu sabah olanlardan biraz e, sinirli duyulacak. Telefonunda, videosunda. E, savcılarımız, hakimlerimiz var. Bunu dikkate alabilecek. Bu tehlikeli. Asayiş tehlikesi. <laughs> Hiç evden çıkmıyorum ki. Fakat kimseleri de yönetmiyorum. Çocuğa saldırdı. Yemin ederim çocuğa koşup saldırdı. Oo. Çocuğa saldırdı be. O da belki tiyatrodur yani. Ne olacak peki? Başka çocuğa saldırıp ısırıyor. Onu ben gidip halletsem hiçbir çocuğa bir daha saldıramayacak. Gidip ben onu itlaf etsem o ne cezalar bekliyor beni. Bir tekme savursam bile. O sinek, beni ısıran sinek, orada toz sinek doldurduk. Çocuklar oyuna katılın, bu çıkacaktır, sinirli gözükecektir, şahitsiniz. Önce hayvanları göndereceğiz. Burada iş yapacak, onlara çıkacak, sinirlenecek. Siz şahitsiniz ha. Can dost. Tam oraya işiyor, hepsinin çıkarıp gaza getirme çalıştıkları yere. Kusmuk, kan, bok, her şey döktükleri yere, karınca kolonileri oraya işeyecek. E, azot fosforlu gazı e, sinirlenebilir ha, siz de şahitsiniz. E, komşu onlar. Tanıdık. Komşuydu, ben sen görmedin fakat şimdi ziyarete geldiler. <laughs> E, o kadar geri zekalı yani. Oldu, adam otomobille tartışıyor, bir şey yaptı ona. O tiyatrosuz zaman yok burada. Üstüne mi sürdü? Yaya geçidi lan orası. <laughs> Madem oraya niye giriyorsun, oradan ineceksin.
O İstanbul plakası bile değil. Burası ne güzel kokuyor be. Yusuf kokuyor. Öyle demişti bir hanım bana. Ya ben nasıl kokuyorum be, kötü mü? Sen Yusuf kokuyor dedi. Ben de düşündüm bu bokları kaldıra kaldıra belki bok kokuyor. Evet. <laughs> Can dostlar arabası. Sen de eksik kalma be. O verdiğimiz ve beslendiğimiz vergilerin de ahirette hesabı sorulsun. Çünkü bu sokakta hayvan olayı hangi ülkelerde sadece var belli. Sinek cesaret etti, dışarı kaçtı. Ben de dedim acaba tamir başarılı mı oldu bir deneyelim dedim. Kayboldu. Çayımız bitti, içeri gidiyoruz. İşimiz var. <laughs> Oo, tiyatro şaşmaz. Ben gittikten sonra onlar da kaybolur. Dum diye atladık. İçeri girdiğimiz belli. Gözlüğümü tamir edeceğim. Ve bu. Ne oldu lan? Kapanmıyor. Allah. Denedik, başarısız oldu. Demek ki silikonla bu iş olmuyor. Ve söylediğim gibi köpekler de gitti. <laughs> Yeni klip. Buradan açtık. Tamir edeceğine mahvettik. Çıkıp bir çözüm bulalım. Bismillahirrahmanirrahim. Solucan olayı devam ediyor. Kardeşim. Ve tabii Hadriye balkona fırladı.
Oo, buraya kurulmuşlar meğer. Oradan kaçtılar, buraya kuruldular. Evet, babalar günü kutlu olsun. Onun altında yatıyoruz. Düğmeye basıp saldırtma.
İçeride şey yok lan.
Obez mi obez? Zonoslu mu zonoslu? Babalar gününüz kutlu olsun. Hiç. Hava atıyoruz be. Yusuf'u kim dinler? Hava atıyoruz, bu- buraya bok yöneteceğiz. Evet, onları kovmadı, kovsaydı çekecektik. Orhan Seyfi Orhun tezgahına göre hayvan düşmanı.